Herkese merhaba. Ne var ne yok arkadaşlar, nasılsınız? Ben de biberlerimi topladım şöyle. Bahçede biliyorsunuz saksılarda biberlerim vardı. Topladım. Pizza yapacağım. Akşam alışverişe gittik ama biber almadım. Biz artık bu mevsimden sonra biber, patlıcan, domates, salatalık almayız. O yüzden de almadım zaten. Çocuklar da pizza istediler. Pizzaya da biber çok seviyoruz biz, biber koymayı. Pizzaya çok yakışıyor biber. Ben de bahçemde ne varsa onları topladım. Dolmalık biberi ince ince doğrayacağım. Burada böyle köy biberlerim var. Onları doğrayacağım. Mis gibi pizzama katacağım inşallah. Şöyle kendi biberlerimi. Dediğim gibi artık biz pazardan ya da marketlerden biber almayız. Geçti artık o. Şurada mayayı köpürttüm. Yani mayayı kabarttım. Şöyle kabardı güzel. Hamurum çok güzel kabardı arkadaşlar. Şöyle. Poşet koymuştum üstüne. Dondurucudan kabak koydum arkadaşlar şöyle. Tarladaki kabaklardan doğramaya üşendim. Dondurucudan koydum. Üzerine sadece 2 yemek kaşığı şeker koydum. Çok az da dibi tutmasın diye su koydum. Çok isterdim bol şekerli, bol şerbetli yemeği ama maalesef 2 kaşık şeker koydum. Öyle yani. Çok su ekleme. Efe sucukları doğruyor arkadaşlar. Şöyle küp küp doğradı. Dedim her ısırıkta sucuk gelsin. Şöyle küçük küçük yap. Elif sarımsakları eziyor. Hepimiz iş başındayız yani. Herkes iş yapıyor. Ben de ne yapıyorum? Kabağı koydum sobanın üstüne. Burada da pizzanın sosunu ayarlıyorum. Şöyle biliyorsunuz tarhanaya sos yapmıştım. O sostan ayırmıştım biraz. Onu kattım. Biraz domates salçası kattım. Şimdi bunu ben biraz daha sulandıracağım. İçine tuz, sarımsak eziyor Elif. Onu katacağız. Bir de zaten içi bol baharat koyayım mı Efe? Kekik falan.
Bence.
Biraz da kekik koyarız. Pul biber koymayız ama acı istemiyorum.
Babana belki bir tane acılı yaparız babana.
Babamınkini acı yapalım.
Onu da üzerine serpiştiririz, olmaz mı? Böyle arkadaşlar hummalı bir şekilde pizza yapıyoruz. Yalnız biz burada pizza tarifi vermiyoruz. Biz bugün bunu yaptık, bunu çekiyoruz. Günlük vlog çekiyoruz yani. Yemek tarifi kanalı değil bu. Hani bazı arkadaşlar şöyle diyebilir, hani ayrıntılı hamuru nasıl yaptın, o salçanın içine ne kattın, şudur budur muhabbetlerine hiç girmeyelim. Çünkü bu günlük vlog. Bugün canımız pizza istedi. Pizza yapıyoruz. Onu çekiyoruz arkadaşlar. İnşallah severek, beğenerek izlersiniz. Biraz da yağ koyacağım buna. Biraz da yağ koymak istiyorum. Şöyle parlak parlak olsun. Tereyağı koyayım değil mi Efe? Aynen, tereyağı koyayım. Ondan sonra ayrıca kanalıma mesela şu anda izliyorsanız kanalıma hemen abone olabilirsiniz arkadaşlar. Takipçiye çok ihtiyacımız var. Hala 1000 olamadık. Belki de bizi siz 1000 yaparsınız. Belli mi olur? İzlerken abone olmayı unutmayın. Malzemelerimizi hazırladık arkadaşlar. Biberleri doğradık, sucuğu doğradık, kaşarı rendeledik. Sosumuz da hazır. Hamurun da havasını aldım. Yine kabardı. Neyse ben artık malzemeleri buluşturayım. Bir tane fırına attık arkadaşlar. Şöyle gösteremedik size koyarken. Başladık yani pişirmeye. Bunu da sobanın fırınına koyacağız arkadaşlar. Çabuk çabuk yetişsin. Şöyle. Bu da sobanın fırınında pişsin. Bir tane de fırın diğer davul. Bunu da böyle minik tepsiye yaptık arkadaşlar. Bir tane pişti. Bir tane de burada pişti arkadaşlar. Şöyle mis gibi anne pizzası oldu. Hamurum da çok güzel oldu arkadaşlar. <clears throat> Maşallah lastik gibi oldu vallahi. Sakız gibi oldu hamurum. Kabağım kaynamaya başladı arkadaşlar. Kabağım da çok güzel yani. Mis gibi. Azıcık şeker koydum. Bakalım sobadaki pizzamız ne durumda? Wow, süper. Süper. Biz böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani işte mantardır. Şöyle karanlıkta götüreceğim ama işte mantar falan filan koymuyoruz. Sucuk, biber, kaşar, sos. Biz çok seviyoruz öyle. Bunu da koyayım. Burada da var hazır. Bunu da fırına süreyim. Davul fırında da var arkadaşlar. Eşim de geldi işten.
Şöyle davul fırındakine de bakalım. Tamam, bunun da işi tamam arkadaşlar. Şöyle bunu da götürelim. Tam eşim işten geldi, pizzalar pişti. Kaynanası seviyormuş. Karanlıkta da getirip çekiyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın. Şunu da fırına süreyim arkadaşlar. Mustafa, bu ay fırın alacağız mı bana? He? Fırın alacak mısın bana? He? Alacağız tabii. Teşekkür ederim. Şöyle şu davul fırından kurtar beni. Hiç güzel pişirmiyor. Hızlı yapıyor. Neyse arkadaşlar. Bir tane buraya attık. Bir tane buraya attık. Eşimin çayını da demledik. Şöyle. Kabağımız da pişiyor. Öyle yani. Çok sıcak içerisi. Bayağı da bulaşık çıktı yani. Bir pizza yaptık. Sanki ne yaptık? Her yer her yerde. Şöyle. Ben yemeğe oturmadan hemen onları bir toparlarım. Yemekten sonra da rahat rahat otururum. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Bizlere afiyet olsun. Kamera diyorum. Video çok uzun olmasın. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şu masanın üstünü temizleyeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tam veda ettim, kapattım ama arkadaşlar dedim sizlere muşmulalarımı da göstereyim. Bugün muşmulalarımızı topladık. Şöyle insanın kendi diktiği ağacın meyvesini toplaması kadar güzel bir şey yok yani gerçekten. Şu güzelliğe bakın. Neyse, hepiniz tekrar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.